Sivrisinek ısırıklarının neden kaşındığını ve şiştiğini biliyor musunuz? Sivrisinekler beslenirken sadece kanımızı emmiyorlar. Ayrıca vücudumuza mikrop taşıyarak uçan hastalık taşıyıcısı haline gelebiliyorlar. Peki kanımızı tam olarak nasıl emiyorlar? Sivrisineğin ağzında her biri farklı görevi olan altı adet iğne benzeri tüp bulunmakta. Bunlar cildimize temas ettiğinde ilk önce uyuşturucu bir madde püskürtüyor. Böylece bizler acı hissetmiyoruz. Daha sonra iki adet tırtıklı iğne cildimizi deliyor. Diğer ikisi ise yolu açarak bir kan damarı arıyor. Bir tane bulduğunda ortasındaki iğneyi kullanarak kanımızın pıhtılaşmasını engelleyen tükürük enjekte ediyor ve ardından emmeye başlıyor. Bu süreçte virüsler eğer varsa sivrisinekte tükürük yoluyla kan dolaşımımıza da karışabiliyorlar. Sivrisinek yeterince su içtikten sonra yükünü hafifletmek için kanımızdaki fazla suyu derimize bırakıyor. Uçup gittiğinde de kaşıntı hissetmeye başlıyoruz. Bu vücudumuzun tükürüğe karşı gösterdiği alerjik bir reaksiyon. Bağışıklık sistemimiz bu istilacıları uzaklaştırmak için bu bölgeye hücreler gönderiyorlar ve bir inflamasyon yani yangı oluşuyor. Eğer şişlik özellikle büyük bir kaşıntılıysa bu damarı bulma konusunda beceriksiz olan ve çok fazla tükürük salgılamış olan bir acemi bir sivrisinek olduğunu düşündürebilir.